Merhaba arkadaşlar. Hoş, kanalıma hoş geldiniz. Zaman ölçme, dördüncü sınıf zaman ölçme konularından örneklerle devam ediyoruz. dört hafta beş gün acaba kaç gün eder? dört hafta dediğine göre dört çarpı dört çarpı yedi eşittir yirmi sekiz gün. E beş gün de burada var. O zaman yirmi sekiz artı beş demek ki otuz üç gün edermiş. altmış beş gün kaç ay, kaç hafta, kaç gündür? O zaman altmış beş gün bir ay otuz gündü. O zaman iki ay altmış gün eder. O zaman şimdi altmış beşi otuza böldüğüm zaman iki kere altı altmış, kalan beş. Bu beş günde hafta yok. yedi gün olmadığı için sıfır hafta beş gün diyoruz. iki yüz yetmiş beş gün kaç ay kaç gündür? O zaman iki yüz yetmiş beşi otuza böleriz. Çünkü bir ay otuz gündü. yirmi yedide otuz yok. O zaman iki yüz yetmiş beşte otuz arayacağız. dokuz kere üç yirmi yedi yapar. O zaman dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere üç yirmi yedi. Demek ki dokuz ay. iki yüz yetmiş beş gün dokuz ay. Şu kalanımız buradaki kalan beş ise direkt gün hanesine yazılır. Şimdi başka bir soru toplama ve çıkarma ile ilgili bunlara bakalım. Öncelikle tabii ki küçükten başlıyoruz. kırk dakika artı yirmi yedi dakika altmış yedi dakika. sekiz saat yedi saat daha on beş saat, iki gün beş gün daha yedi gün. Fakat altmış yedi dakika aslında nedir bunun içerisinde? altmış dakika bir saat olduğundan artık bunu yedi dakikasını burada kalır. Buraya bir saat ekleriz.
O zaman burası on altı saat oldu. Eğer bu on altı saat yirmi dört saati geçseydi artanı buraya yazıp burada olduğu gibi kalan bir devreden de buraya gün olarak yazacaktık. yedi gün şeklindedir. Diğer örneğimize geldiği zaman ise bin dokuz yüz doksan dokuz yılı altı ay yirmi günden bize bin dokuz yüz seksen altı yıl yedi ay yirmi üç günü çıkarmamız isteniyor. Biz de yine küçükten başlayacağız. Şimdi dikkat etmemiz gereken püf noktalar var burada. yirmi günden yirmi üç gün çıkar mı? Çıkmaz. O yüzden gidiyoruz komşuya. Tık tık komşu komşu. Bana bir ay versene. Vereyim komşu. Sadece Ramazan değil, her zaman yardımseverlik gerekli. Biz paylaşırız, paylaşımcıyız, paylaşmak güzeldir diyor bize. O zaman burada kendisine kaldı beş ay. Dikkat! Burada biz bu ayı buraya götürürken bir olarak yazmayacağız ya gün cinsinden yazacağız. Artık burası ne oldu? otuz ay buradan otuz gün bir ay geldi. O zaman burası elli gün oldu. Evet, elli günden yirmi üç gün çıkarırsak ondan üç çıktı. yedi. dörtten iki çıktı. iki, yirmi yedi gün. beş aydan he, beş aydan yedi ay çıkmaz. O zaman geliyoruz yıllara, kapısını çalıyor. Tık tık, komşu komşu bana bir yıl borç versene. Vereyim komşum. O zaman burada ne kalıyor? bin dokuz yüz doksan sekiz yıl kaldı. Ama buraya dikkat. Bu artı bir ekleyip de bunu altı ay yazmayacağız ya. Buraya on iki ay geldiğinden bu da artık ne olacak? on iki, beş daha on yedi ay olacak. O zaman on yedi aydan biz yedi ayı çıkarırsak cevabımız on ay olur. bin dokuz yüz doksan sekizden bin dokuz yüz seksen altı çıkaracağız. sekizden altı çıktı. iki, dokuzdan sekiz çıktı. bir. on iki yıl on ay yirmi yedi gündür. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer anlatımlarımızı kanalımı sevdiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dilerim.